Araya giriyor Trabzonsporlu futbolcular. Küçük Soner, Hami'nin ortası ve Kazım. Trabzonspor'un baskılı oynadığı dakikalar. Abdullah, Hamdi vuruşunda top direkten geri geliyor. Kafa vuruşu Orhan, out. Karşılaşmada 21. dakika. Orhan ortaya bırakıyor. Küçük Soner vuruyor ve gol. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor Gençlerbirliği karşısında. Orhan'ın pası, Küçük Soner, Trabzonspor 1, Gençlerbirliği 0. Gençler Birliği'nin beraberlik arayışları Victor. Karşılaşmanın ilk yarısı Trabzonspor'un 1-0 üstünlüğüyle sona eriyor. Maçta ikinci yarı. Ünal. Çizyo. İleriye doğru uzun gönderiyor. Topla hareketlenen Hami. Taner'in müdahalesi yetersiz. Hami'nin ortası savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor. Kemalettin. Gelişen Gençlerbirliği hata. Hayrettin ceza alanı içerisinde. Vuruşu yapan oyuncu Metin, ancak sonuç gelmiyor. Hami iki futbolcuya rağmen ortasını yapıyor. Orhan ceza alanı içerisinde vuruşunda top ağlara gidiyor ve fark 2'ye çıkıyor. Dakika 63, gol Orhan, Trabzonspor 2, Gençlerbirliği 0. 69. dakikada ani gelişen Trabzonspor hata, Taner'e çarpan top ağlara gidiyor, durum 3-0 oluyor. Trabzonspor'un 3. golü bir kez daha görüntüye geldi. Maçta 78. dakika, Kemalettin'in kafa vuruşu ve durum 3-1 oluyor. Trabzonspor 3, Gençlerbirliği 1. Kemalettin'in kafa vuruşuyla kazandırdığı gol bir kez daha görüntüye geliyor.